İstanbul Silivri'de inşaat sektöründe faaliyet gösteren bir firmayı ve firmanın yönetim kurulu başkanı Cemil Kızılkaya'yı tanıyor ve akıllı sistemlerle ilgili bilgi alıyoruz.
Merhabalar Cemil Bey.
Merhabalar Hülya Hanım, hoş geldiniz Silivri'ye.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Öncelikle çok kısa sizleri tanıyabilir miyiz Cemil Bey?
Ben kendim 12 yıldır inşaat işiyle uğraşıyorum, müteahhitlik yapıyorum. İstanbul'un birçok yerlerinde inşaatlar yaptım. En son 3 yıldır da bu Silivri bölgesinde villalar inşa ediyoruz.
Evet. Akıllı dijital sistemler.
Evet.
Bunları biraz değinebilir miyiz?
Şimdi bizim villalarımız günümüzün modern teknolojisine uygun, uyarlı bir şekilde uzaktan kumandalı. Villanıza gelmeden de örneğin uzaktan geliyoruz. Yazın malum her taraf sıcak. Klimamızı önceden açıyoruz cep telefonumuzdan. İstediğimiz dereceye getirip soğutup geldiğimiz zaman villamız soğuk olmuş oluyor. Kombimizi de aynı şekilde kışın açabiliyoruz. Kepengini, kapısını, dış kapısını, lambasını, prizini. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi uzaktan kumandayla cep telefonu sayesinde hepsini kumanda edebiliyoruz. Bu birçok rahatlıkları getiriyor. Çok villa sahibi olan müşterim çok rahat ediyor bu konuda. Burada teknolojinin bütün imkanlarını kullanmak istiyoruz.
Daha sağlıklı ve konforlu bir hayat sunan firmanın yapmış olduğu projelerin özelliklerini öğreniyoruz.
Bizim villalarımız tamamı deniz manzaralı. İçinde hobi bahçesi var, seyir terası var. Tamamı deniz manzaralı. Villalarımızda saunamız var, Türk havamız var. Müstakil, kendi kendine yetebilen özelliklerimiz var. Yani buradan özellikle gurbetçi vatandaşlarımıza ve İstanbul'un kalabalığından, gürültüsünden, şehrin kalabalıkından sıkılan bütün dostlarımızı Silivri'ye bekliyoruz. Müstakil bir hayata bekliyoruz. Buradaki havası, suyu, denizi hemen İstanbul'un yanı başında 75 kilometre mesafede. Ulaşımı çok rahat. Şimdi zaten yeni yollar da yapıldı. Kuzey Marmara Otoyolu açıldı. Trafik derdimiz de olmuyor. Şimdi metrobüs projeleri de var buraya kadar gelebilecek. İnsanlar için daha mutlu, yani daha ferah, daha sağlıklı yaşayabileceği bir alan. Yani biz burada insanlara sağlıklı bir hayat vaat ediyoruz. Yani burada bu villada yaşayan insanlar Daha çok mutlu olacaklar. Evinde daha çok zaman geçirmek isteyecekler. Tatil, ömür boyu tatil gibi olacak. Hani inanın tatil aramayacaklar. Çünkü bütün tatili, her şey burada.
Evet. Bir de biraz önce de söylediğiniz gibi dünya geneli yaşanılan bir pandemi süreci. Bu sektör olarak sizleri de etkiledi mi? Bir müteahhit olarak buna da özellikle değinmek istedim.
Ya muhakkak pandemi süreci herkesi etkiledi ama mesela ben kendim bile mesela pandemi sürecinde kendi yaptığım villada, kendi evimde çok güzel zaman geçirdim. Çok kaliteli bir zaman geçirdim. Hiç sıkılmadım. Yani daha çok mutlu oldum. İnanın dinlendim. Hani yılların yorgunluğunu o pandemi sürecinde attım. Hani insanlar da hani evde sıkılacaklar, evde bunalacaklar ve bizim fiyatlarımız da makul.
Evet.
Her bütçeye uygun villalarımız var. Hani kişiye göre de villalar da özel olarak da imar edebiliyoruz.
Evet.
Bölgeye hakimiz, lokasyon olarak da güzel bir konumdayız. Ben herkesi en azından gelip görmeye davet ediyorum.
Evet.
Gelsinler, görsünler, yaşasınlar. Buraları gördükleri zaman kararları daha sağlıklı olacak ve beğeneceklerine ben inanıyorum. Sizin aracılığınızla da buradan herkese sesleniyorum. Muhakkak artık kalabalıktan çıkıp sağlıklı bir hayata, müstakil bir hayata, artık yatay mimariye geçiyoruz artık biliyorsunuz.
Evet.
Yatay mimarinin de en kaliteli olacak bir şekilde biz burada imalat ediyoruz ve yaptığımız villaların da arkasındayız. Yaptığımız villalara da 5 yıl garanti veriyoruz. Artık yatay mimariye geçtik. Yatay mimarinin birçok faydaları var, birçok güzellikleri var. Ben bunun için herkesi Silivri'ye, Çanta'ya bekliyorum. Herkesi davet ediyorum buradan.
Evet.
Geleceklerini kurtaracaklar. Burada çok mutlu bir hayat onları bekliyor. Saklı bir cennet burası. Gelip keşfetmelerini bekliyorum.
Evet.
Evet, artık yatay mimariye geçiyoruz biliyorsunuz. Artık da dikey mimariler bitti. Çünkü çok kalabalık oluyor. Bu artık koronadan sonra da artık hayat standartları da çok değişti. Bizim burada bir de müstakil villalarımız tamamıyla akıllı sistem. Mesela gurbetçi vatandaşlarımızın da çok rahat edeceği, uzaktan gelip de yer alanlar için de çok rahat edebileceği, teknolojinin çok güzel nimetlerinden faydalanılıyor. Bunlar çok yüksek maliyetli sistemlerdir ama biz burada bunu daha uygun, daha ekonomik bir şekilde villaya uyarladık bunu ve villaya daha çok yakıştı. Mesela vatandaş evindeyken ihtiyaç duyamıyor ama villada, yazlıkta muhakkak ki ihtiyaç duyuluyor. Bu ihtiyaçları tam manasıyla karşılıyoruz. Bunun için de herkesi bekliyoruz.
Evet. Peki son olarak biz Avrupa Güven İnşaatı Türkiye'nin aslı anladığım üzere İstanbul'un da birçok lokasyonunda görüyoruz. Daha nerelerde görebiliriz ilerleyen dönemlerde?
Şimdi zamanla biz tabii ki çok büyüyerek, gelişerek devam ediyoruz bu sektörde. Ve daha da büyüyüp, daha da gelişip, daha da başka başka yerlere de hizmet götüreceğiz. Yakın bir zamanda projelerimiz var, çıkacak projelerimiz var. Güven İnşaat tüm gücüyle, tüm süratiyle, tüm azmiyle büyümeye devam edecek.